Başlıyor, başlasın artık. Sizin için o kadar hazırlık yaptık. Bu oyunun
Aslında bizim projelerimiz arasında yer alan bir yatırımdı. Bunu öncesinde başlatmıştık. Şimdi tabii Pendik'te Türkiye'nin nüfusu genç bir nüfusa hitap ediyor. Pendik'in nüfusu da keza aynı şekilde çok ciddi manada çocuk var, genç kardeşlerimiz var. Onların bu uzakta gitmelerini engellemek adına kendi ayaklarına gelmesiyle ilgili projeyi burada gerçekleştirdik. 8 dönüm civarında bir alanda sanat eğitim atölyesinin olduğu, sanat anlatım merkezinin olduğu, toplantı salonunun olduğu ve çizgi film kahramanlarının olduğu bir proje. Şu anda çocuklarımız tabii mutlu olması bizi de mutlu ediyor. Hakikaten çok büyük bir teveccüh var. Aslında geçen hafta açılışını gerçekleştirecektik ama şehidimiz olduğu için bu gerçekleştirmeyi ertelemek zorunda kaldık. Bugün onlarla beraberiz. Hayırlı olsun. Güle güle kullansınlar inşallah çocuklarımız. Çok büyük bir ilgi alaka var. Katılanlara teşekkür ediyoruz.
Oyunumuz başlıyor, başlasın artık. Sizin için o kadar hazırlık yaptık.
Çok beğendim ve çok güzel. Yani burası çok güzel olmuş, çok beğendim. Bence çocuklar için eğlenceli ve çok güzel bir yer. Teşekkür ederim.
Çocuklar için uygun bir yer, park var, işte masallar anlatılıyor. Çok güzel bir yer bence. Herkes gelmeli. Az önce gelmiştim buraya. Tabii ki de çok beğendim. En sevdiğim alanı sorarsanız Göbeklitepe. Çok beğendim burayı. Ahmet Başkan'a da sözüm yani teşekkürler ona. Çok teşekkürler. Eline sağlık.
Burası çok güzel bir yer. Buradan belediye başkanıma ve buraya emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Burada çocukların eğlenmesi için çok güzel yerler yapılmış. İyi ki burayı yapmış belediye başkanımız çocukları düşünerek. O yüzden buradan herkese çok teşekkür ediyorum.